Merhabalar gençler. Yeni eğitim öğretim yılının ilk ders videosuyla derslerimize başlıyoruz. Öncelikli olarak tüm öğrenci arkadaşlarımıza, gençlerimize derslerinde başarılar diliyorum. Geçen yıl Anadolu Lisesi'nin M E B ders kitaplarının soru çözümlerini yapmıştık. Müfredat değişmediği için kitaplar da değişmedi. O videolar halen günceldir. Kanalımızda bulup onları izleyebilirsiniz. Bu yıl peki ne yapacağız? Bu yıl gençler Fen Lisesi'nin M E B ders kitaplarının soru çözümlerini yapacağız. Cumartesi günleri dokuz ve on yani T Y T, pazar günü ise on bir ve on ikinci sınıfların yani A Y T olarak videoları yayınlayacağız. M E B ders kitaplarının soruları ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu bu yılki yapılan sınavda yine bir kez daha görmüş olduk. Yani hangi kaynaktan çalışırsanız çalışın, son olarak mutlaka M E B ders kitaplarının sorularına bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Çalışma köşesi bir. Aşağıda verilen büyüklükleri birimleri ile eşleştiriniz. Kütle. Kütlenin birimi neydi? Kilogramdı. O zaman bunu C ile eşleştirdik. Zaman, zamanı saniye ile ölçüyoruz. Bunu G ile eşleştirdik. Madde miktarı moldü. Bunu A ile eşleştirdik. Işık şiddeti kandela. O zaman buraya E yazıyoruz. Akım şiddeti amper. Amper olduğu için buraya B yazdık. B ile eşleştirdik. Uzunluk, uzunluğu metre ile ölçüyoruz. O zaman bunu da F ile eşleştirdik. Sıcaklıksa bakın e, normalde biz sıcaklığı santigrat derece ile ölçüyoruz. Başka ülkelerde Fahrenheit'la da sıcaklık ölçülebilir. Fakat buradaki sıcaklığın birimi bilimsel birim. Yani S I'daki S I birim sistemi, uluslararası birim sistemindeki birimi. Onu da Kelvin diyoruz. O zaman bunu da Kelvin ile eşleştiriyoruz. Yani D harfiyle bunu eşleştirdik. Bir yandaki soruya bakıyoruz. Aşağıdaki fiziksel nicelikleri temel ve türetilmiş olarak sınıflandırınız. Gençler, temel büyüklük dediğimiz yedi taneydi. Bunlar kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandır. Bunlara temel büyüklük diyoruz. Bu temel büyüklükler doğrudan ölçülür. Yani bunları ölçebilmek için başka bir büyüklüğü ölçmemize ihtiyaç yoktur. Bunlara temel büyüklük diyoruz. Peki türetilmiş büyüklük nedir? Adı üzerinde bakın, türetiyoruz. Neyden türetiyoruz? Temel büyüklüklerden türetiyoruz. Bu türetilmiş büyüklükler doğrudan ölçülemezler. Bunların denklemleri, formülleri vardır. Bu temel büyüklüklerden yararlanarak onları o şekilde ölçüyoruz. O zaman bakıyoruz hangisi temel? Uzunluk temel büyüklük mü? Evet. Kütle, evet temel büyüklük. Enerji temel büyüklük değil. Zaten temel büyüklükler sadece yedi tane. Az önce saydık yedi tane. Bunların dışında kalan tüm büyüklükler türetilmiş. O yüzden bakıyoruz temel olanları alıyoruz. Geri kalanların hepsi zaten türetilmiş oluyor. Enerji türetilmiş büyüklük. Kuvvet türetilmiş büyüklük. Zaman temel büyüklük. Sıcaklık temel büyüklük. Hız temel büyüklük olmadığı için türetilmiş büyüklük. Madde miktarı temel büyüklük. Akım şiddeti temel büyüklük. Isı temel büyüklük olmadığı için bu da yine türetilmiş büyüklük olur.
Şekildeki dört vektörün bileşkesinin büyüklüğü A vektörünün büyüklüğünün kaç katıdır? Gençler, bileşke vektör dediğimiz toplam vektördür. A vektörünün büyüklüğünün kaç katıdır diyor. Şimdi herhangi bir vektörün büyüklüğü direkt verilmişse, mesela kuvvet vektörü eşittir on Newton dediyse bunun büyüklüğü on Newton. Fakat bize vektörleri bu şekilde birim kareler üzerinde göstermişse o zaman bunun uzunluğu onun büyüklüğü demektir. Bileşkeyi bulurken de vektörün yönüne dikkat ediyoruz. Şimdi sağ tarafı artı, sol tarafı eksi yön olarak seçelim. O zaman A vektörüne bakıyorum. bir, iki, üç, dört birim. Sağa doğru olduğu için buna artı dört diyorum. Şuraya yazalım. Artı dört birim. Sonra devam ediyorum. B vektörü. Sağa doğru. O zaman işaretine artı diyoruz. bir, iki, üç. O zaman bu da artı üç. Sonra geldim C vektörüne. Sola doğru. O zaman eksi yönde doğru olduğu için eksi dedik. bir birim olduğu için buna bir dedik. D vektörü sola doğru. O zaman orada eksi olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Onu da eksi beş olarak yazdık. Şimdi topluyorum burayı. yedi, eksi altı da burada artı bir. O zaman demek ki bileşkenin büyüklüğü artı birmiş. Ee, A vektörün büyüklüğü ne kadardı? Sağa doğru dört, yani artı dörttü. O zaman demek ki bileşkeyi R ile gösterirsek R vektörümüz eşittir A vektörünün dörtte biri olmuş oluyor. Çünkü kendisi bir birim uzunluğunda, A vektörü dört birim uzunluğunda. O zaman dörtte biri kadardır diyoruz. Ertuğrul Bey evin ihtiyaçlarını gidermek üzere yüz elli metre uzaktaki mahalle manavına gitmektedir. Manavdan iki buçuk kilogram elma ve üç buçuk kilogram portakal aldıktan sonra eve dönüşte manavdan yetmiş beş metre uzakta ve aynı yol üzerindeki gazete bayisinden günlük gazetesini almaktadır. Metinde geçen skaler ve vektörel nicelikler hangileridir? Skaler büyüklükler neydi gençler? Skaler büyüklükler sadece bir sayı ve birimle ifade edilebilen, bir yön olması gerekmeyen büyüklüklerdir. Vektörel büyüklükler ise bir sayı, birim ve yönle ifade edilen, yani yönlü büyüklüklerdir. Bakalım burada neyden bahsetmiş? yüz elli metre uzaktaki uzunluktan bahsetmiş. Uzunluk skaler büyüklüktür. Uzunluğun bir yönü olmaz. O zaman bu skaler büyüklüktür. Başka iki buçuk kilogram elma. Burada kütleden bahsetmiş. Kütle de yine skaler büyüklüktür. Kütlenin bir yönü olmaz. Mesela iki buçuk kilogram elma hangi yönedir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü kütlenin bir yönü olmaz. Bu da yine skaler büyüklük. Geldik yan tarafa, üç buçuk kilogram portakal. Yine kütleden bahsetmiş. Skaler büyüklük. yetmiş beş metre uzaklıkta. Yani yine burada uzunluktan bahsetmiş. Uzunlukta yine skaler büyüklük olduğu için burada vektörel büyüklük yok. Bunların hepsi skaler büyüklük olmuş oluyor. B seçeneğine bakalım. Skaler niceliklerin toplamı ve vektörel niceliklerin toplamı kaçtır? Zaten vektörel bir nicelik burada olmadığı için bu sıfır olur. Vektörel niceliklerin toplamı sıfırdır. Yok çünkü. Skaler nicelikleri toplarsak uzunlukları toplayalım. yüz elli metre burada var. yetmiş beş metre de burada var. Toplam iki yüz yirmi beş metre uzunluk var. Kütle olarak da iki buçuk kilogram, üç buçuk da burada altı kilogram. O zaman altı kilogram da kütlemiz var.
Evet, üçüncü sorumuza geldik. Öncelikli olarak soru metnini okuyoruz. Metinde fizikte kullanılan hangi temel fiziksel büyüklüklere vurgu yapılmıştır tartışınız. Temel büyüklükler neydi? Tekrar hatırlayalım. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Başlayalım okumaya. Yatağını toplamakta olan oğluna Ahmet oğlum kahvaltı hazır, acele etmelisin, okula geç kalacaksın diye seslendi. Saatine bakan Ahmet evet acele etmeliyim diyerek elini ve yüzünü yıkadıktan sonra hemen mutfağa geçti. Kendisine tost yapmakta olan annesine sıcak süt içmek istediğini söyledi. Bakın burada sıcaklıktan bahsetmiş. Temel büyüklüklerden olan sıcaklık burada bahsetmiş. Annesi tostu daha kısa sürede yapabilmek için tost makinesinin güç düğmesini çevirdikten sonra buzdolabından süt kutusunu alarak ocakta ısıtmaya başlar. Bakın burada güç düğmesini çeviriyor. Çevirdiği zaman tost makinesi ısınmaya başlıyor. O zaman burada akım şiddetinden de yine bahsetmiş. Şurada şu şekilde alalım. Burada akım şiddetinden yine bahsetmiş oluyor. Yine burada daha kısa sürede diyor. Burada zamandan bahsetmiş oluyor. Temel büyüklüklerden olan zamandan bahsetmiş oluyor. Kahvaltısını bitiren Ahmet annesine teşekkür ederek hazırlanıp evden ayrıldı. Okul yolu biraz uzun, uzunluktan bahsediyor. Temel büyüklüklerden olan uzunluk olduğundan hızlı adımlarla okula vaktinde zamandan bahsediyor. Yetişmeye çalışan Ahmet trafik ışıklarında yeşil ışığın ışık şiddeti diyebiliriz yanmasını beklerken okul arkadaşı Ömer ile karşılaştı. Ahmet günaydın Ömer, sanki biraz kilo vermişsin, rahat mısın diye soruyor. Bakın kilo yani kütleden bahsediyor. Dedikten sonra okula doğru yürümeye devam ettiler. Bir süre sonra yine zamandan bahsediyor. Okuluna ulaşan Ahmet sınıfının kapısını çalarak içeriye girer. Öğretmenine dersi böldüğüm için özür dilerim diyerek sırasına oturur. Her zaman dersine vaktinde zamandan bahsediyor. Gelen Ahmet'in neden geciktiğini soran öğretmeni Ahmet'in sabah okula gelirken yaşlı bir kadını yolda karşıdan karşıya geçirdiğini öğrenir ve öğrencisiyle bir kez daha gurur duyar. Sınıf yoklamasını tamamlayan, bakın burada ne yapıyor? Madde miktarı. Burada madde miktarı var. Sınıf yoklamasını tamamlayan öğretmen öğrencilerine bir metrelik cetvel neden şimdiki uzunluğundan, uzunluktan bahsediyor, daha uzun veya daha kısa değildir sorusunu sorar. Evet, bu şekilde altını çizdiğimiz yerlerde temel büyüklüklerden bahsetmiş oluyor. İkinci sorumuzda diyor ki temel büyüklükleri fizikte kullanılan diğer büyüklüklerden ayıran temel fark nedir? Gençler, temel büyüklük dediğimiz doğrudan ölçülebilen, yani bir ölçü aletiyle doğrudan ölçülebilen büyüklüklerdir. Bunları ölçmek için başka bir büyüklüğü bilmemize ihtiyaç yoktur. Mesela kütleyi ölçeceksiniz. Kütle bir temel büyüklük. Bunu direkt eşit kollu bir teraziyle veyahut da dijital bir teraziyle, yani tartıyla direkt ölçersiniz. Başka bir şeyi bilmenize gerek yok.
Yine ışık şiddeti aynı şekilde. Fotometre ile ışık şiddetini ölçebilirsiniz. Sıcaklık yine aynı şekilde termometre ile direkt odanın sıcaklığını ölçebilirsiniz. Fakat temel büyüklüklerin dışındaki türetilmiş büyüklükler bu şekilde değildir. Mesela diyelim ki aynı zamanda şu sorunun da cevabı olmuş olur. Kuvvet neden temel büyüklük değildir diyor. Mesela kuvvet. Kuvvetin denklemi F eşittir M çarpı A. Bakın bir denklemle ifade ediliyor. Yani ben kuvveti ölçebilmem için kütleyi bilmem lazım. Bir de ivmeyi bilmem lazım. Kuvvetin başka denklemleri de var. Oradan da yine farklı büyüklükleri bilerek kuvveti ölçebiliriz. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Kuvveti biz doğrudan dinamometre ile yani yaylı kantarla ölçemeyiz mi? Evet ölçersiniz ama doğrudan yine ölçemezsiniz. Yaylı kantarla ölçebilmek için öncelikle bu yaylı kantarın yay sabitini bilmeniz lazım. Bu şekilde olduğu zaman belli bir yay sabiti var bunun ve F eşittir K çarpı X diyoruz. Uzama miktarı bize lazım, yani uzunluk ve bunun yay sabiti lazım. Bu şekilde ancak kuvveti ölçebiliriz. Dolayısıyla temel büyüklükler doğrudan ölçülür. Yani bunların bir denklemi yoktur. Direkt ölçülür. Başka bir büyüklüğü bilmeye ihtiyacımız yoktur. Fakat kuvvet gibi, hız gibi diğer temel büyüklükleri ölçmek için denklemlere ihtiyacımız var. Mesela hız. Hızı ele alalım. Hızı ölçeceğimiz zaman delta x bölü delta t diyoruz. Birim zamandaki yer değiştirme. Yer değiştirmeyi bilmemiz lazım. Yani uzunluğu bilmemiz lazım ve zamanı bilmemiz lazım. Daha sonra bunları oranladıktan sonra hız büyüklüğünü buluyoruz. Bakın doğrudan ölçülemiyor. İşte temel büyüklüklerle türetilmiş büyüklüklerin farkı bunu bu şekilde ifade ediyoruz. Dördüncü sorumuz hem vektörel hem de temel büyüklük var mıdır? Hayır gençler. Temel büyüklüklerin tamamı yani kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman bunların hepsi aynı zamanda skaler büyüklüktür. Bunlar vektörel büyüklük değildir. Bunların içerisinde vektörel büyüklük yoktur. O zaman cevabımız yok olacak. Böyle bir şey yok. Beşinci sorumuz temel büyüklükler kaç tanedir? yedi tane söyledik. Sayısı arttırılabilir mi? Sayısı arttırılabilir tabii ki. İleride yeni bilimsel çalışmayla yeni büyüklükler keşfedildikçe temel büyüklüklerin sayısı arttırılabilir. Fakat şu anda temel büyüklük olarak saydığımız yedi tanedir. Evet gençler, bir sonraki dersimizde bu ünite ile alakalı ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.